Mesut Bey, bu hafta oldukça volatil bir haftaydı. Yavaş yavaş geride bırakmaya hazırlanıyoruz.
Evet.
Dün de bankalarda satışlar vardı. Bugüne de baktığım zaman bankacılık endeksinde alımların %5 civarında olduğu gözlemleniyor. Bankalarda da bir hareketlilik söz konusu. Halkbank'ta da şimdi sizin grafiğinize de bakıyorum. Ortalamaların üzerinde seyirler var. Halkbank için yatırımcılara hangi seviyeleri önerirsiniz?
Evet, öncelikle şunu hatırlatmakta fayda var. Ağustos ayının son haftasında başlayıp işte Eylül ortasına kadar devam eden sert bir manipülatif hareketler görmüştük bankacılık sektöründeki. Burada Halkbank'ta da bu grafikte çok iyi görülüyor. Yanılmıyorsam tarihi zirve de test etmişti. Tarihi zirveler testi sonrasında sert değer kayıpları görmüştük. Son dönemde hem bankacılık sektöründe hem de Halk Bankası'nda hareketlenmeler izliyoruz. Çok volatil hafta içerisinde Halk Bankası'nda işte veya kamu bankalarında diyebiliriz. Tavan seviyelerde işlem geçtiğini gördük. Dün olumlu bir piyasa satışına rağmen olumlu bir açılış ama sonrası çok sert bir değer kaybıyla gün içi dip seviyeden kapanış gerçekleştirmişti. Bugün de bir miktar hareketlenme olduğunu, yukarı tepkiler olduğunu görüyoruz. Sizin de dediğiniz gibi burada 22 ve 50 günlük önemli hareketli ortalamaların üstünde tutunma çabası bu sert satışlar sonrası teknik anlamda olumlu olarak değerlendirebiliriz. Zirveden başlayan düşüşün %23 Fibo seviyelerine baktığımız zaman şirket bu dip çalışması sonrasında %23 Fibo seviyesi yaklaşık 9.25'lerin üstüne atamamıştı ve bu hafta içerisinde hacimli alımlarla birlikte bu %9.25'lerin üstünde hareket gördü ve Fibonacci %38 seviyesini test etti. Dünkü satışlarla yeniden bu 9.20-25 bantına kadar gerilediğini görüyoruz. İlk önemli destek olarak ben 9.25'leri görsem bile, bölge olarak 9.25 bölgesini görsem bile burada 22 ve 50 günlük hareketli ortalamanın geçtiği bölge 8.45 ve 8.80 bence ana destek bölgesi olarak takip edilebilir. Yani ne demek istiyorum? Eğer 9.25'lerin altında bir kapanış görülür ise burada belki 50 günlük hareketli ortalamayı kısa vadede ana destek olarak görmek gerekir. 8.40'ları altında ise satışların devamı halinde ise 7.80'ler ara destek olmakla birlikte yeniden dip çalışmasının devam etmesi beklenebilir. Ama 9.25'i bile altına kıracak bir güç olmaz ise burada yeniden 10.60 ve 11.75 bölgesi ne doğru ivmelenme görülebilir. Bu bankacılık sektöründe hatta son dönemdeki bu Borsa İstanbul'daki oynaklığı da tabii ki yatırımcıların dikkat etmesi gerekir. Bankalarda da bunu sık sık görüyoruz. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Manipülatif bir hareketti. Buradaki fiyat hareketlerinin doğru olduğu anlamına gelmiyor fiyat değerleme açısından. Ama bilançosu da geldi hafta içerisinde. Yanılmıyorsam 9 milyar TL'lik bir bilanço. Eskiden, yani geçen seneki veya geçen dönemlerde bilançolar biliyorsunuz kamularda biraz daha bayağı düşük geliyordu. Orada da bir miktar toparlanma var ve şunu da teknik olarak da şunu hatırlatmakta fayda var. Buralarda bir boşluklar, yani gap dediğimiz boşlukların da olduğunu unutmamak gerekir diye düşünüyorum. 9.25 ve 8.40 ilk destek bölgeleri, yukarıda da 10.60 ve sonrasında da alımlar güç kazanması beklenebilir.
Değerli yorumunuz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, Gedik Yatırım YouTube kanalımızda yeni haftada da yayınlarımız devam edecek. Dolayısıyla kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler, iyi tatiller.